Tam merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyecektim. Abi kafama kuş sıçtı ya. Hedef ben miyim Tayfun? Bu nedir ya? Allah Allah. Abi şuraya bak ya. Neyse ben bir temizleyeyim, devam edeyim şimdi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Güzel bir Orlando sabahıyla sizi karşılıyorum. Son günlerde hava çok soğuktu. Bugün daha sıcak bir gündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz evi bugün aldık. Anahtarını teslim almaya geldim. Ben de ilk defa gördüm. Şimdi de sizlere göstereceğim. Çok ilginç bir ev. Çok fazla potansiyeli olan bir ev. Bu biraz daha high end, yani daha biraz yüksek kalibre, daha yüksek fiyatlara satacağımız bir ev. Yani 700 bin dolar civarına satacağız inşallah. Evde çok fazla potansiyel var. Şu an tekim. Onun için ben gezdireceğim size. Evimiz böyle. Bu sitede çok güzel evler var. Böyle bir göl sitesi. Kaliteli bir site. 1 milyon, 1 milyon daha 1.3'e kadar evler var. Böyle tertemiz <laughs> bir görüntümüz var. Şöyle solda ufak bir ön bahçemiz var. Eski sahibiyle alakalı da bilgileri vereyim size. Ben daha önce görmedim. İlk defa görüyorum. Resimlerden aldık. Çok ilginç bir süreci oldu buranın. Bu ev ağzına kadar eşya doluydu. Geçen hafta Chicago videosunda izlediğiniz istifçi tarzıydı. Çok fazla eşya vardı. Bayağı bir köpek varmış burada. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama fena bir koku var evde. Cam silmeyi çok severiz, bilirsiniz. Camlarımız tertemiz olur. Buradan izleyen bütün ev hanımlarına <laughs> hiç dertlenmeyin camlarınız pis diye. Bakın <laughs> neler var. Vallahi çok ilginç ya. Bu kadar pisini görmedim yani camları. Mutfak güzel, şekli güzel. Mermer yapmış zaten. Ama tabii bunlar gidecek. Orada master bedroom var. Büyük yatak odası. Onu sonra gösteririz. Vay vay vay. Eskilerden. Eski teknolojiler. Evde kaset çalar var duvarda. Evet, buradan görüyorsunuz köpek aşkını. Burada bar var. Aynı zamanda oda burası da. Water heater burada. Su ısıtıcısı. O da iyi bir durumda. Yenilenmiş. Evet, bar var. Burada içecek var. Fıçı. Burayı ne yapacağız bilmiyorum. Tutabiliriz de kaldırabiliriz de. Şuradan girdik. Burası mutfağımız.
Bu tarafta laundry room, çamaşır odası var. Vay, eski teknoloji ya, hayret ya. Şuraya bakın, kodlar, şeyler, kontrol. Vay vay vay. Burada güzel büyük bir garajımız var. Klimamız yeni. O bir artı. Biliyorsunuz klimamız yeni ise kafadan 5000 dolar kârdayız. Şimdi burada 1, 2, 3 oda var. Bu sonradan eklenmiş. Normal kayıtlarda burası 3 oda, 3 banyo, 330 metrekare gözüküyor. Ama yani şu an 5 oda olmuş. Merkezi sistemde sorun var. O yenilenecek. Burada bir oda var. Evet, bu da sonradan eklenmiş bir oda. Burası evet ilginç. Yani anaokulu falan mı, bir şeyler mi yapıyorlarmış acaba? Burada banyo. Tabii bunların hepsi gidecek. Abi şu yerlerin pisliğine bak ya. Acayip bir koku var evde ya. Şu duvarlara bak. Evet, burada da bir oda var. Ama işte birazdan manzarayı göreceksiniz. Manzara muhteşem. Evet, burada bir banyo daha. Yine son derece hijyenik. Yani evet, 700 bin dolarlık ev diyorsunuz ama ne hayatlar var ya. 15 milyon istifçi varmış Amerika'da. 15 milyon. Bu bir hastalık yani, bir kompulsif bir bozukluk. Bu da o tarzdı ama bütün evi temizlettirdik almadan önce. Bu şartla alırız dedik. Bunda yürünmüyordu. Evet, burası master bedroom. Yatak odamız. Çok ilginç bir yatak odası var. Şu büyüklüğe bakın. Hemen sol tarafta lavabomuz. O ışığımız da evet. Burada ayrı bir bidemiz var. Avrupalıymış. Belli. Burada Charlie. İşte bunlar inanın böyle 20-30 sene öncesinin böyle şeyleri artık yani tam böyle son modaları. Burada da küvet. Aynalar. Burada makyaj bölümü. Burası evet giyinme odamız. Bayağı büyük ya. Helal olsun. Havuzumuz yemyeşil. İçinde birçok canlıyı barındırmakta. Tabii bunu temizlemesi de ayrı bir iş ya. Bir zamanlar screen varmış burada, tabii hepsi gitmiş. Ama en azından iskeleti var. Böyle bir şeyi sıfırdan yaptırmamız 15 bin dolar kadar tutuyor. Böyle ekstra titiz, temizlik hastası olan sevgili izleyenlerimize söylüyorum. Eviniz pis değil. Burada yaşıyordu, insanlar yaşıyordu burada ya. Şurada acayip bir koku var. Bu hepsi gidecek. Burayı çok güzel bir hale getirmemiz lazım. Evet. Şimdi potansiyelinden bahsetmiştim bu evin. Şuraya bir bakar mısınız? Buradan bahçeye çıkıyor. Buraların temizlendiğini düşünün. Çimler de iyi durumda. Bot da bırakmış biliyorsunuz, meşhur bizde.
Bot bırakan. Göle erişimi olan. Yani sadece Lake View değil, yani göl manzaralı değil. Aynı zamanda lake access'i de var. Her evde olmuyor. Gölü görebilirsiniz ama erişimi, bağlantısı olmaz. Burası da tabii ki elden geçecek. Şu yan komşuların olduğu gibi. Şurada bakın iskele var. Burası elden geçecek, açılacak. Süper, süper, süper. Maşallah diyelim. Jet ski'ni koyacaksın kapıya. Burası son derece potansiyelli. Allah utandırmasın. İnşallah güzel bir iş çıkarabiliriz buradan. Ya şu kamerayı koyacak yer baktım. Dokunamıyorum ya. Her yer leş. Böyle şimdi evlerde gezmeye geliyoruz ya. Mesela girip çıkarken kapıları kapatmamız gerekiyor. Öyle birçok olay yaşandı daha önce. Bizim bu işi yapanlardan. Girer böyle gezerken açıyorsunuz kapıları. Başka yerden biri giriyor falan. Sıkıntılar olabilir. Evet. Gezdik, gördük. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Gerçekten çok potansiyelli ev. Mahalle harika. Göle erişimi olan lakefront bir evimiz yani. Harika. İnşallah buradan güzel bir sonuçta çıkarız. Şimdi biraz daha bilgi vereyim bu ev hakkında. Bu ev 1979 yapımı. 44 yaşında bir ev. Bir 20 sene önce bir tadilat yapılmış. Ev bir kere elden geçirilmiş. Ama yani fena değil. Kesinlikle çatı lazım eve. Kliması yeni. Bir de gördüğünüz gibi son derece detaylı bir iş istiyor. 120 bin dolar civarı bir masraf yapmayı bekliyoruz. İşte önemli kısma geldik. Bu evi ne kadar aldım? Bu evi 340 bin dolara aldık. Böyle bayağı uğraştırdılar alırken. Daha fazlasını anlaştılar. Yani 370 bin dolara anlaştılar benden önceki alıcıyla. Sonra bir aksilikler oldu. Birkaç ay geçti üstünden. Ben bunu daha böyle 6 ay önce alıyordum bu evi yani. Çok da beğenmiştim. Ama istediğim fiyata gelmedi. 350'den fazla veremezdim. Tam evin biteceği zamana yakın aradaki emlakçı ve evin sahibi trafik kazası geçiriyorlar. İkisi de ölüyor. Yani bayağı bir sıkıntılı, karmaşalı bir süreç oluyor. Bizden önceki daha iş uzayacak diye, 2-3 ay daha sürecek diye vazgeçiyor, almıyor. Sonra ben zaten önceden teklif vermiştim. Çok da yakın arkadaşım bu evi aracılık yapan. Dedi Charlie, ben bu işten 30 bin daha az kar yapacağım. Ama sen istiyorsan sen al bunu diye. Tamam dedik. Geriye geldik. Bu sefer ne oldu? Veraset işlemleri falan böyle bir 2-3 ay daha uzadı. Yani bu ev biraz sıkıntılı oldu. Kapaması 6 ay önce teklif verdim. Sonra bir 2 ayda şey sürdü. Aradan 2 ay geçtikten sonra falan derken daha yeni bugüne kapatabildik. Nasip bizeymiş. Bize oldu. Ama ne diyelim, bunlar işte hayatın içinde olan şeyler. Doğmakta, ölmekte bizler için Artık bize nasipmiş, bizim oldu. İnşallah da sonucu güzel olur. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. Tekrardan söylüyorum, 340'a aldık. Tabii ki 120 bin dolar diye tahmin ediyorum ama daha da çıkabilir. Üstüne alım satım daha masrafları falan eklenirse yani bu evi 650 ile 700 bin dolar civarı satmayı planlıyoruz. Allah nasip ederse bu süreci de beraber inşallah tekrardan göreceğiz. Bitmiş halinde size gösteririm bir aksilik çıkmazsa. O zaman ne diyoruz? Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim evi. Sizle beraber gördüm. İlk defa bitmiş halinde göstermeyi dört gözle bekliyorum. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.